Arkadaşlar merhaba. Ee, sonbaharın ortalarındayız. Ee, denize doğru bir yürümek istedim. Denize girmem muhtemelen de gene de her ihtimale karşı şortla gidiyorum. Ee, denize girmem ama e, orayı bir izlemek, denizi izlemek dahi, dalgaların sesini duymak dahi e, yetiyor dinlenmek için. Burada bir küçük otel var. Şöyle e, denize sıfır bir otel burası. Onun haricinde bu boş arsalar var. Bazı yerlerde kamping şeklinde değerlendirilebiliyor. E, günlük olarak giriş yapılıyor. Karavanınız varsa karavanla veya çadır kurabiliyorsunuz. E, duş, tuvalet imkanı var. Onun haricinde herkes kendi ihtiyacını kendi gideriyor. Yani işte mangal da yapabiliyorsunuz alan içerisinde. Şuralardan bir yerden denizin olduğu alana girmek istiyorum. Ee, evden biraz ileri, geri doğru gittim ben. Oradan e, çekim yapmak istiyorum açıkçası. Bu tarafta daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Issız bir koy gibi bir yer var. Çok hoşuma gitmişti. Böyle büyük büyük de zeytin ağaçları var. Çok uzun süre önce dikilmiş, belki de asırlık. Onların altında biraz oturup denizi izlemek istiyorum. Şuraların haricinde bir yerden içeri girmeyi istiyorum. Sabah hava e, çok şeydi, kasvetli bir hava vardı. Nem de çok fazla fazlaydı. E, yağmur yağar düşüncesiyle çıkmaya pek cesaret edemedim. Dedim evde biraz kalayım ama şimdi çok güzel güneş var, parlıyor. Yağmur da yağmadı. Gayet güzel bir hava var şu anda. Karşıda da bakın bir otel burada var. Böyle e, ufak ufak oteller çok fazla var buralarda.
Şöyle direkt o söylemiş olduğum e, büyük ağaçların olduğu yere geldim. Bakın burada e, söylediğim gibi kamping alanı burası. O günübirlik gelenler burada e, ya çadır kuruyorlar yahut karavanları varsa onlarla birlikte kalıyorlar kalacakları kadar. Günlüğüne e, en son duyduğum elli lira yetmiş lira gibi boyuta göre e, günlük para alınıyordu ama tabii bakın şu mangal yapıyor mesela. Ya bu da semaver yakıyor. Herkes kafasına göre bir şeyler yapıyor. Bu da böyle burayı çadır şeklinde çevirmiş. Bayağı işçilik sergilemiş yani. Hatta veranda şeklinde, bahçe şeklinde de kendini düzenlemiş. Çok güzel yapmış ama yani kurması, toplaması değer mi o kadar? Şey, birkaç var. Bakar mısınız? Maşallah sanki <laughs> ev yapmış gibi. Komple her tarafını çevirmiş, bahçe bile çevirmiş kendine. O benim söylemiş olduğum büyük ağaçlar, şu karşıdakiler. Şuralarda da var gene. Bakın karavanlar var orada. Biraz rüzgar var. Ee, o diğer açık alanlarda o kadar yoktu ama mahallede. Ama burada e, denize yaklaşınca rüzgar var. Denize girenler de var. E, o kısımda çok fazla e, video çekmem. Çünkü insanlar mayolu. İnsanların e, üzerine girmek de istemiyorum. Arkadaşlar videomu burada keseyim. İnsanların olduğu yerlere gelmeye başlıyoruz. Video çekip de insanları üzerine girmeyelim. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.